Ben onun babasıyım.
Sen onun hiçbir şey değilsin.
Nihan beni affetti.
Ben affetmedim.
Ya değiştiyse?
İnsan neyse odur. Değişmez.
Değişir. Tıpkı seninle benim değiştiğimiz gibi.
Kızıma çektirdiklerinden sonra senin oğlun yok.
Doktorla da konuştunuz zaten. Taburcu olacak bugün.
Git buradan.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ama Afife Hanım...
Sen bu konuya karışma.
Bu galiba. Biraz konuşabilir miyiz?
Oğlumla görüşmemi sağlayın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.